Counter Strike efsanesi nasıl doğdu? Yıllar boyu listeleri alt üst eden bu oyunun hikayesi nereye dayanıyor? Gelin hep birlikte bugün bunu inceleyelim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı, oyun dünyasında yepyeni bir çağ başlıyordu. İnternet yayılmaya başlamış, oyuncular birbirine bağlanmanın hayalini kuruyordu. Ama o dönemde iki genç vardı, Minh Le ve Jess Cliffe. İkisi de profesyonel oyun geliştiricisi değildi. Sadece oyunlara tutkulu, hevesli iki öğrenciydi. Minh Le, Half-Life oyununun motorunu kullanarak küçük bir mod yapmak istedi. Ama bu mod, tarihin akışını değiştirecekti. Adını Counter Strike koydular. Basit bir fikirden doğmuştu. Teröristler ve anti-terör timleri, görevler, bombalar, rehineler ve en önemlisi takım çalışması. O yıllarda kimse bu küçük modun oyun dünyasının kalbine yerleşeceğini tahmin etmiyordu. Ama ilk sürüm çıktığında her şey değişti. Oyuncular oyunu öyle çok sevdi ki Counter Strike kısa sürede internet kafelerin vazgeçilmezi oldu. Dostluklar kuruldu, rekabetler başladı. Bir köşede B-Rush, diğer tarafta Mid Smoke sesleri yankılanıyordu. Bir round kazandığında arkadaşınla çak yaptığın o an, bir round kaybettiğinde içinden geçen o öfke. İşte bunlar Counter Strike'ın özünü oluşturdu. Zamanla bu tutku o kadar büyüdü ki Valve'in dikkatini çekti. bin iki bin yılında Counter Strike artık resmi bir oyun olarak yayınlandı. Artık bu sadece bir mod değil, bir efsanenin doğuşuydu. Ardından yıllar geçti, yeni sürümler geldi. Condition Zero, Source, Global Offensive, her biri kendi döneminin ruhunu taşıdı. Ama hiçbir zaman o ilk ruh kaybolmadı. Dusty Queen'in tozlu sokakları, Mirage'ın loş köşeleri ve her mermide hissedilen o gerginlik, hepsi o ilk modun kalbinden gelen enerjiyle yaşıyordu. Counter Strike sadece bir oyun olmadı, bir kültür oldu. Bir nesli büyüttü, milyonlarca oyuncuya taktik, sabır ve takım ruhunu öğretti. E-spor dünyasının temellerini attı, turnuvalar düzenlendi, şampiyonlar doğdu. Ve şimdi Counter Strike iki ile bu hikaye devam ediyor. Yeni grafikler, yeni motor, yeni bir çağ ama hala aynı hissi veriyor. Bombayı kurarken o sesi duyduğunda "The bomb has been planted", tüylerin diken diken oluyorsa işte sen de bu hikayenin bir parçasısın demektir. Counter Strike, bir tutkunun, bir topluluğun ve iki öğrencinin dünyayı değiştirdiği efsanenin adı.